Amerika içinde transfer. Amerika'da transferlik genel olarak kolay bir işlem. Çünkü 3600'den fazla üniversite var ve sizin koşullarınıza uygun okul bulma olasılığı da oldukça fazla. Bazı öğrenciler ekonomik olması nedeniyle ilk 2 yıl, 2 yıllık community college'larda okumayı tercih ederler. 3. ve 4. sınıfı ise 4 yıllık bir üniversiteye transfer olarak tamamlarlar. Bazen 4 yıllık üniversitede okuyor olsanız bile başarı durumunuza göre çok daha iyi bir okula transfer olma, hatta burs alma ya da var olan bursunuzdan daha fazla burs almak için de Amerika'da transfer işlemi yapabilirsiniz. Ancak Amerika içinde transferlik bile olsa her üniversitenin bir önceki üniversiteden aldığınız tüm kredileri tamamen sayacak diye bir kural yok. Bazı 4 yıllık üniversitelerin anlaşmalı olduğu 2 yıllık community college'larda var. Bu community college'larda 2 yıl okuyup anlaşmalı 4 yıllık üniversiteye geçişiniz ve kredi denkliğiniz daha rahat ve verimli oluyor.